Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl rig yapılacağını göstereceğim. Ee, ilk önce size altta bir pack vereceğim. P P template diye. Sonra bu uygulama bu arada e, neydi bunun adı? Ha, Cinema dörtte. E, ilk önce o e, pack'i indirdikten sonra şu P P template'i buraya atıyoruz. Tamam. Şimdi şu üstteki şu küçük adamı böyle istediğiniz bir skin yapıyorsunuz. Yani burası skin'i değiştirelim hemen. Direkt şunu yapayım. Bakın şimdi. Böyle durdu. Tabi burası bayağı karışık. Şimdi bu tabii ki böyle kalmayacak. Bunu şimdi şu gördüğünüz Render the Picture, Picture Viewer'a tıklıyoruz. Yani size ilk önce böyle bir hata verir. Cancel deyip kapatın. Sonra benim verdiğim peki tekrar hata çözümü buraya sürükleyin. Tamam. Şimdi burayı kapatın. Bir daha deneyin. Evet, gördüğünüz gibi renderlanıyor. Bu renderlama işlemi e, tamamlanana kadar bekleyin. Biz bekleyelim. Bunun içi neden böyle? Bilmiyorum valla. Düzelir herhalde o. Hı, bu arada arkadaşlar bu renderlanana kadar da size Discord sunucumu göstereyim. Tabi son oyuncu oynayanlar burada gelebilir buraya. Altta zaten veririm. Son oyuncu klanı. Görünüyor rolleri falan hep böyle. Bedwars klanı, yani Bedwars ağırlıklı bir klan. Yani isteyen gelebilir. Bakayım bu. Tamam. Arkadaşlar bak şey de e, son hali de hmm, nerede lan o? Son hali ha, P P template.
Ya bunu açamıyormuşuz. Neyse arkadaşlar boş verin. Heh. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar renderladı. Şimdi şeye girdi. Renklendirmeye girdi. Bunu da bekleyelim. Zaten bu o kadar uzun sürmüyor. Gördüğünüz gibi renderlıyor. Tamam. Renderlama işlemi bitti. Sonra en üst sağda file yazıyor. Buna save save image falan yazıyor. Ok diyorsunuz. P P template'i masaüstü değiştir diyorsunuz. Tamam. Şimdi buradan çık, çıkın. P P template şimdi büyük ihtimalle şeye gelmiştir. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi Adobe Photoshop'a giriyoruz C S altıya. Bu programları indirmenin linkini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bir şey yaparım size. Linklerini atarım hepsini. Şimdi buradan dosya aç. Buradan masaüstü. Kitaplıklar. Yok lan. Heh, indirilenlerdeydi o aynen. Tamam. Şimdi bunu açtınız. Ondan sonra yeniden aç deyip masa üstündeki nerede o? Ha, P P template'i açıyorsunuz. Buradan template P P yazıyor. Ona tıklayın. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Şimdi bunu böyle sürükleyin yukarı doğru. Attınız bunu buraya. Bu tam uymayabilir. Yani sıkıntı yok zaten, şu arkadaki şeyi sileceğiz. Tamam. Şimdi e, bu şeyi katma üç yazıyor gördüğünüz gibi. Şu normal skin. Pardon, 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 mikrofon düştü. Buradan şu en altta sil işareti var. Katma, katma üç katmayı silsin mi? Evet deyin. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Bunu zaten indirmeyi de e, göstermeye gerek yoktur zaten. İndirebilirsiniz. Herhalde. E, genellikle böyleydi arkadaşlar. Eğer bir şey e, skin uymadı falan derseniz e, başka bir şey yapabilirim.
Bir dakika. Heh. Başka bir şey yapabilirim. Ee, arka plan mavilikli falan filan gösterebilirim size. Eğer anlamadıysanız e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ona göre yeni bir video daha tek çekeceğim. E, like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.